Hazır olmadığın bir çocuğu doğurma kızım. Ben seni anlıyorum, gerçekten anlıyorum. Sevdiğin adamdan çocuk yapmak istiyorsun. Ama sonra bütün pişmanlıkların, bütün kızgınlıkların, bütün yaraların o çocuktan çıkıyor. Yıllar geçiyor. Bir bakıyorsun aslında kendine öfkelisin. Ama kendine de itiraf edemiyorsun. Çocukla arana bir mesafe koymuşsun.
O yüzden mi bir kere bile sarılmadın bize? Hiçbir şeyimizi eksik etmedin, tamam. Ama hep bir duvar koydun aramıza.
Tamam, şimdi konu ben değilim. Sadece ikimiz, başka kimseye söylemeden sadece ikimiz bu işi halledeceğiz.
Bu işi mi? Anne o ne demek? Ne diyorsun sen?
Aslı, o Seher yılanı eninde sonunda Ziya ile aramızda olan şeyi gidip kocana söyleyecek.
Allah'ım kafayı yiyeceğim artık ya. Ya yine döndük dolaştık, konu yine sana geldi. Sana, Seher anneye. Anne ne yaptı bu kadın sana bu kadar ya? Ne istiyorsun sen bu kadından?
Hayır hayatım, konu sensin. Sen beni dinlemiyorsun ki. Diyorum ki o kadın gidip Mehmet'e söyleyecek. Mehmet de gelecek sana diyecek ki neden sen bana şimdiye kadar söylemedin diyecek. Sonra siz uzaklaşmayacak mısınız? Onu söylüyorum sana. Tamam diyelim ben saçmaladım. Ben saçmaladım. Gerçekten saçmaladım. Mehmet her şeyi öğrenecek. Her şeyi büyük bir olgunlukla karşılayacak. Seher zaten benim düşündüğüm gibi bir kadın değil. Öyle evinde barkında yazık kadıncağız. O zaman sorun ne? Sen hamile kaldığını neden koşa koşa gidip Mehmet'e söylemedin? Ben söyleyeyim mi sorunu? Sen de gayet iyi biliyorsun aslında. Eğer bu çocuk doğarsa sen o eve, o hayata mahkum olacaksın çünkü.
Ne yapacağım ben o zaman? Ne yapacağım anne? Sen söyle, ben ne yapayım o zaman? Söyle bana, ben ne yapayım? Ne yapacağım ben o zaman? Nasıl çıkacağım buradan?
O çocuğu aldıracağız.
Hayır. Olmaz, istemiyorum ben böyle bir şey. Ben nasıl yapacağım böyle bir şey? Ben böyle bir şey hazır değilim. Ben nasıl kıyayım anne ona? Nasıl yapayım ya? Nasıl yapayım? Sen söyle bana, ben yapamam böyle bir şey. Yapamam anne, ben bunu nasıl yapayım? Ne olursun, ben böyle bir şey yapamam ki.
Yapacaksın. Ben halledeceğim. Ben doktoru halledeceğim. Bunu yarın halledeceğiz.
Yapamam ki.
Kimseye söylemeyeceğiz. Sadece senle ben olacağız. Beste'ye söyleme. O bu konuda çok hassas. Biz ikimiz çözeceğiz. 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 Tamam, çözeceğiz. Oh.